Evet sevgili Kozlular, değerli Çınar Medya takipçileri, bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Kozlu İl Genel Meclisi üyesi ve birinci sıra adayı Sayın Ahmet Ali Mumcu. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, e, otuz bir Mart iki bin yirmi dört Pazar günü yapılacak olan yerel seçimler için son viraja girdik.
Evet, son.
Siz de bir aday adaylığı süreci yeniden, ondan sonra adaylık süreci yaşadınız. Köy, merkez. Önce seçimleri bir değerlendirelim, çalışmalar nasıl gidiyor?
Şimdi şöyle, bu mübarek Ramazan ayındayız. Burada Rabbim tutulan oruçlara edilen duaları kabul etsin. Ben şahsım adına sizlere de teşekkür ederim Çınar Medya. Böyle bir imkan olanak sunduğunuz için. Şimdi Ahmet, ben Ahmet Ali Mumcu, evli, üç çocuk babası. iki bin dokuz yılından beri madende çalışıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Genel Meclisi yaptık. Ahmet Ali Mumcu İl Genel Meclisi'nde ne yaptı? Köylerde vatandaşlarımıza ulaşım noktasında, hizmet noktasında en iyi seçeneği, en iyi imkanları sunmak için var gücümüzle çalıştık biz. E, tabii ki burada bunu yaparken biz tek başımıza yapamıyoruz. E, burada da bir medya ayağı ve reklamın olması gerekiyor. Burada da sizlerle beraber tekrar diyorum, tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederim.
Seçimleri değerlendirecek olursak zaten sosyal medyada aktifiz, sahalardayız. Sizi de de gazetenizde reklam e, amacıyla reklamda da belirtiyoruz. Biz bu seçimi alacağız. Var gücümüzle sahalardayız.
Şimdi e, köyleri geziyorsunuz, e, mahalleleri geziyorsunuz merkezde.
Evet.
E, vatandaşların en büyük sorunu ne bu süreçte?
Evet, şimdi vatandaşların en büyük sorunu şu. Biz e, sahada yaptığımız çalışmalarda eksiklerimiz mutlaka var. Bunları hem vatandaşlarımızla beraber istişare yaparak e, notlarımızı alıyoruz. Seçildiğimizde de gideceğiz. Gerekli çalışmaları yapacağız. En büyük vatandaşlarımızdan biz istediği tepki şu. E, diyorlar ki bizleri sadece seçim zamanı hatırlamayın. Bizler köylerde yaşıyoruz, kırsal kesimdeyiz. Biz hizmet noktasında bizden çok şey bekliyorlar. Biz de demin dediğim gibi notlarımızı aldık. Biz seçimden sonra, seçildikten sonra da her işi en iyi şekilde yapacağız. Biz sadece seçimden seçime hatırlamıyoruz. Keza bunu köylerde de kapı kapı gezerek e, vatandaşlarımıza söylüyoruz. Ben şuna da karşıyım. Sadece köy kahvelerinde toplantı yaparak erkeklere hitap edilmez seçimde. Bizim evlerimizde bayanlarımız var, kardeşlerimiz var. Onların da görüşlerini almak, istedikleri, tabii söz hakkı vermek, tabii ki e, bu noktada da çalışıyoruz ve buradan da çok iyi bir verim aldık.
Söz hakkı vermek, taleplerini dinlemek.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bildiğiniz gibi Kozlu İlçe Başkanı bir bayan Merve Aslan.
Evet.
Ee, özellikle kadınlar üzerinde siyaset yapmasında, yani ya parti içi kararı mı, Merve Hanım'ın yönlendirmesi mi? Çünkü bu bir de size e, bir öncülük yapıyor.
Evet.
Tek Kozlu'da ilçe başkanı, kadın ilçe başkanı Merve Aslan.
Evet.
Yani kadınların yoğunlaşması üzerinde e, Merve Aslan'ın bir etkisi var mı?
Tabii ki olmaz mı? Yani biz burada Kozlu'da Merve Başkanımızın başkanlığında e, yapılacak her bir konuda onunla bir istişare yapıyoruz. Sonra sahaya çıkıyoruz. E, tabii dediğiniz gibi bayanlarla istişarede, bayanlarla konuşma konusunda tabii onun öncelikleri doğrultusunda biz ilerliyoruz. E, demin de söylediğim gibi biz tüm gücümüzle sahadayız. Bu seçimi alacağız. Çünkü Kozlu'nun geleceği için, köylerimizin geleceği için tek çıkışın Cumhuriyet Halk Partisi olduğuna inanıyoruz.
Evet. Ahmet Ali Bey, e, şimdi bir dönem İl Genel Meclisi üyeliği yaptınız.
Evet.
Bir tecrübe kazandınız.
Evet.
Şimdi Zonguldak İl Özel İdaresi'nde e, iyi derecede bilmeniz gerekiyor. Çünkü o tecrübeniz var.
Evet.
Şimdi Zonguldak İl Özel İdaresi e, bölgeye baktığında bugün Karabük'ten ve Bartın'dan daha güçlü bir e, donanıma sahip. Araç, personel. E, buna rağmen e, bazı noktalarda eksiklikler kalıyor. Özellikle yol konularında, yağmur yağdığında yolların sular altında kalması. Burada ne tür hatalar yapılıyor da? Çünkü bu hem de aynı zamanda ekonomiye bir yük getiriyor. Çünkü bir şey yapıyorsunuz, sel alıyor, tekrar maliyet yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Sonuçta il özel idareleri vatandaşın parasını vatandaşın hizmetine harcamakla mükellef.
Tabii ki.
Yani burada ne tür yanlışlar yapılıyor? Çünkü personeli de tecrübeli.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz bir deprem yaşandı. Bir daha Rabbim böyle bir e, acılar yaşatmasın.
Amin. Amin.
Şimdi bölgemizin coğrafi yapısına baktığınız zaman da biraz sıkıntılı bir, e, evet.
Evet, coğrafi.
Şimdi bir yerde e, bir heyelan olduğunda İl Özel İdaresi ekipleri var gücüyle çalışıyorlar. Üç vardiya şeklinde. Biz de takibini yapıyoruz. Bazen olumsuz imkanlar oluyor. Bazen e, aşamıyoruz. Aşmak için de biz var gücümüzle çalışıyoruz. Biz, e, ben buradan da İl Özel İdaresi başındaki genel sekreterine ve ekip sahadaki çalışan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. E, imkanlar çerçevesinde en iyi hizmeti sunmak için onlar da uğraşıyor, biz de uğraşıyoruz. Tabii ki bazı aksaklıklar olacak. E, aksaklıklar da bu işin tuzu, tuzu olsun diyelim.
Şimdi e, seçimlere artık son viraja girdik.
Son viraj, evet.
E, tabii siz insanlarla, e, vatandaşlarla hem kırsalda hem merkezde, çünkü özel idare İl Genel Meclisi dediğiniz zaman sadece kırsaldan gelen oylarla e, seçim almıyorsunuz.
Evet.
E, merkezden de ilçeye bağlı merkez, yani belediye sınırlarında da aldığınız oylarla seçime gireceksiniz. E, önümüzdeki süreçte Ee, İl Özel İdaresi'nin imkanlarını Koldu merkezde de görebilecek miyiz?
Onun hiç, evet, evet,
Örnek vereyim ben. Şöyle bir şey. Bizim köylerimiz var.
evet,
Mesela en basit bir örneği kestane balımız var.
evet,
Ama bunu bir türlü Kozlu markalaştıramadı.
evet,
En büyük pazar payı yapamadık. Mesela Devrek'in bir bastonu var. Bir marka olmuş.
evet.
Ereğli'nin bir çileği var. Bir marka olmuş. E, hatta Cumhurbaşkanı bile kestane balından bahsetmişti.
Manda yoğurdumuz var.
Hatırlıyorsunuz. Manda yoğurdumuz var.
Evet,
Mesela Çaycuma'da. Ama e, bunların satışı, imalatı, standlar, çünkü özel idarenin altmış dördüncü maddesi çalıştırıldığında belediyelerle işbirliği yapabiliyor.
evet,
Bu imkanları çünkü e, o alana da giriyor.
evet.
Önümüzdeki süreçte Kozlu'ya merkezinde böyle bir çalışma görebilecek miyiz?
Şimdi şöyle, evet göreceğiz. Biz bu seçimde mecliste çoğunluğu alacağız. Buna inanıyoruz. Aldığımız takdirde de e, bu kestane balı ile ilgili biliyorsunuz bir rahatsızlık, bir hastalık oldu. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Takip ediyoruz yakından. Biz orada mecliste çoğunluğu aldığımız takdirde Zonguldak'taki bütün e, Zonguldak'ta bütünleşmiş tatlar e, ve dünyaya artık nam salmış kestane balını biz e, daha çok kişilere ulaştırmak için uğraşacağız. Bununla ilgili mesela İl Özel İdaresi kaynaklarından da gelirlerinden de biz e, faydalanarak biz e, çeşitli noktalarda belli bir pazarlar kurarak e, vatandaşlarımıza da bu arı işini yapan vatandaşlarımıza da belli bir destek vererek biz bunu artık sadece Türkiye değil dünya çapında bir marka yapmak için e, uğraşacağız.
Çünkü bu, bu tür markalaşmalar hem ekonomiye hem istihdama da ciddi katkılar e, sağlıyor.
Evet. Tabii ki.
E, Kozlu merkezde e, özel idarenin bu anlamdaki, yani geçtiğimiz dönemde bu anlamdaki bir girişimi olmadı. Talep mi olmadı artık onu bilemiyoruz ama bir girişim olmadı.
Evet.
Mesela Devrek'te bir yöresel ürünler var. Mesela baston var, Ereğli'de var, Kandilli yolunda var, işte Çaycuma'da var.
Pazarı tabii.
Bu yönde de yani bizim burada amacımız şu. Biz Kozlu'da yayın yapıyoruz.
Evet.
Kozlu'nun sesi olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bütün Zonguldak hepimizin.
Evet.
Ama tabii oradaki gazeteci arkadaşlar her e, bulunduğu yerlerin sesi oluyor, olmaya çalışıyor. Biz de Kozlu'nun sesi olmaya çalışıyoruz. Yani örnek vereyim size. Orada özellikle kadınların imal ettiği bir e, reyon yapılıp işte ne bileyim kestane balı, işte ne bileyim gözlemesi, bilmem hem de e, özellikle kadınları teşvik ederek e, aile bütçelerine katkı da sağlanabilir. Hem ürün pazarlaması, ben o noktada söyledim çünkü özel idarenin böyle bir şey var, kaynağı var.
Evet. Var.
E, bunun kullanılması gerekiyor. E siz de zaten hani geçtiğimiz dönemi tecrübe kazanmak amacıyla görelim.
Evet.
E, önümüzdeki dönemde de e, Kozlu'ya hizmet edebilecek e, İnsanların hayırlısıyla seçilmesi çok önemli.
Evet. İnşallah.
Yani çünkü Kozlu, biz en azından bireysel iş düşünmüyoruz. Biz çünkü Kozlu'nun tamamını düşünüyoruz.
Evet.
Eğer Kozlu ekonomisiyle, istihdamıyla kalkınmış bir yer olursa bunun esnafı da faydasını görür. Biz de hep beraber kalkınırız.
Tabii ki. Tabii ki.
Eğer küçülen bir Kozlu olursa hep beraber küçülürüz. Şimdi köylülerden en fazla taleplediğiniz seçimlerde hatırlanmak oldu.
Evet.
Bundan ne gibi bir ders çıkarttınız? Yani aslında bu vatandaşın çok şey gibi beklemediği, sadece hatırlanmak istediği.
Evet. Şimdi şöyle, e, ben de buranın bir yerli çocuğuyum, öz çocuğuyuz, Kozlu. E, gittiğimizde, oturduğumuzda, sohbet ettiğimizde bize diyorlar ki yol, yolu devlet bir şekilde yapar. İşte hastamız olduğunda biz zaten sana yirmi dört saat ulaşabiliyoruz. O konuda problemimiz yok. Ama hani bizim de bazen oturup sohbet etmeye, çay içmeye, dertlerimizi anlatacak insanlar arıyoruz biz de. Biz de dedik ki çözüm noktasında zaten söylediğiniz yirmi dört saat benim sosyal medyada telefonlarım aktif. İstediğiniz gibi ulaşabilirsiniz, edebilirsiniz. Dediğim gibi e, belediye başkanımız Altuğ Dökmeci'nin de bir projesi var, projeleri var. E, biz de tecrübelendik artık. E, bu tecrübe noktasında da Kozlu'ya biz iyi bir hizmet edeceğimizi, e, vatandaşlarımızın e, iyi bir pazar kurup burada, e, demin söyledim ya, köy kahvelerinde sadece erkeklere hitap etmeyeceğiz. Ben sahada çalışırken söylüyorum. Ürettikleriniz bir şey varsa, elinizden gelen bir yeteneğiniz varsa bizlere ulaşın. Biz de İl Özel İdaresi kaynaklarını kullanarak sizlere bir tesis,
Ben üretim pazarlama noktasında.
pazarlık, en küçük örneği bizim köylü pazarımız var. İçi, yani durumu içler acısı. Burada güzel bir revize yapılıp güzel bir imkanlar sunulsa, hem İl Özel İdaresi hem belediye olarak güzel bir imkanlar sunulsa, burada vatandaşlarımız gelse, köydeki vatandaşlarımız gelse, ürünlerini tanısa, hem de Kozlu'daki vatandaşlarımız organik ürünler yese, çocuklarımız organik ürünler yese. Bu gelecek nesiller için hem iyi olur, hem biz de hizmet noktasında iyi bir hizmet etmişiz diye iz bırakırız. Bu da bizim için sevindirici bir olay olur.
Tabii aslında siyasetin de, S T K'ların da, gazetecilerin de zaten ortak amacı olması lazım.
Evet.
Hizmettir. Yani bugün hepimiz bu meslekleri, siz siyaseti bırakacaksınız, biz gazeteciliği bırakacağız.
Evet.
Belki nasip ederse torunlarımızla gezeceğiz.
Evet. Evet.
İşte baktığınız zaman işte Kozlu'ya da şu eksik vardı da bunun tamamlanmasına ben vesile oldum gururunu yaşayacaksınız.
Evet.
O. Eklemek istediğiniz Kozlulara son mesajınız nedir?
Şimdi şöyle, ben bir madenciyim aynı zamanda. Ben buradan madende çalışan arkadaşlara Rabbim ayaklarına taş değdirmesin.
Amin.
Ee, onlardan da tam destek istiyoruz. Sağ olsunlar, bu desteği de veriyorlar bu kardeşlerine. Koz'daki vatandaşlarımız, köydeki vatandaşlarımız da tam destek veriyor. Ben buradan şimdiden oy veren vermeyen herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Diğer aday adayları arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın diyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet say-, say-, Ee, sevgili Çınar Medya takipçileri, e, mübarek Ramazan ayınız tekrar hayırlara vesile olsun. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, bolluk, bereket içinde geçirmenizi dileriz. Ee, bizi dinlediğiniz için yine teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyoruz.